Evet Acun, bugün takım olarak iyi bir oyun oynadınız. Rakibinize neredeyse top göstermediniz diyebiliriz. Olağanüstü goller attın. Özellikle sonuncu ve kafayla attığın gol mükemmeldi. Belki bu hafta top 3'lere de girebilecek nitelikte bir goldü. Önce golleri, ardından takımı değerlendirelim.
Ya gol atılır, ha ben atmışım ha başkası atmış. Önemli olan buradan takımımızın puan çıkarabilmesiydi. Önemli olan bu. Goller de oldu. Ne diyelim, bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösteriyor. Biz de kendimizi ona yoralım. Burada benden çok daha yetenekli arkadaşlarımız var. Kazandık, mutluyuz. Rakip çok centilmendi. Uzun süre sonra ilk kez bu kadar centilmen bir rakiple oynadık. Teşekkür ediyoruz onlara. Buradan benden çok çok daha yetenekli ve genç olan arkadaşımız, kardeşimiz Onur'a bırakıyorum sözü. O da çok güzel goller attı bugün.
Onur,
Onur bugün doğdu.
Onur, baktığımızda her hafta üstüne koyarak oynuyorsun diyebiliriz. Bunda belki kaptanın da büyük rolü var. Verdiği eğitimlerle de olabilir. Bilmiyorum, sen ne diyeceksin bu konu hakkında?
Ya tabii şimdi biz Baylem'de tabii bunları oynuyoruz. Sık sık yapıyoruz bunları. Öyle pratik yaparak sahaya geliyoruz zaten. Alıştık artık. Bugün maç çok güzeldi. Yani rakip de centilmendi. Biz iyi başladık, iyi bitirdik. Rahat rahat maç kazandık yani. Rakibi tebrik ediyorum.
Ama biz kazandık.
Evcin, bugün baktığımızda aslında sana çok fazla iş düşmedi. Düştüğü anlarda da yaptığın kurtarışlarla yine klasını konuşturdun diyebiliriz. Kısaca senin de kurtarışlarınla ilgili biraz düşüncelerini alabilir misin?
Öncelikle şunu söylüyorum.
Kısaca.
Mustafa abi, Nalbant, Mustafa Nalbant. En yetenekli genç kaleci beni seçtiniz. Hala plaketim sizde.
Hayır.
Alamıyorum, bir türlü alamıyorum. Acaba beni mi oyalıyorsunuz onu da bilmiyorum.
Trabzonsporlu.
O plaketi istiyorum abi, söz vermişsin, sözünü tut.
Trabzonlu mu çocuk?
Şu an montaja girecek bu.
Bence çekmiyor şu anda. <laughs> Neyse.
Tamam.
Rakip takımı gerçekten tebrik ediyorum. Öncelikle gösterdiği centilmen oyundan dolayı teşekkür ediyorum. İyi maçtı. Ben görevimi en iyi şekilde yaptım. Yine gol yemedim. Bu da kaptana bir mesaj olsun. Geçen hafta kesti beni.
Geçen hafta maç yapmadık, herkes kesti.
Tamam. Sözü Kadir'e veriyorum.
Rakip takıma öncelikle teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok centilmence mücadele ettiler. Biz de böyle maçlara hasret kalmıştık takım arkadaşlarımla birlikte. Güzel futbol oynadık. Rakibe çok fazla pozisyon vermeden güzel bir futbolla bitirdik. Yani ben Evcin'e şunu söylemek istiyorum. Yani hepimiz biliyoruz zaten onun ne kadar iyi kaleci olduğunu. Bu plaketle ölçülecek bir şey değil bence. Yani tabii ki çok daha iyilerini hak ediyor ama küçük bir plakete indirgemesin bunu.
Ben de eskisine
Bunu söylüyorum ona. Sözü Sinan hocamıza bırakıyorum.
Salla salla. <laughs> Sen
Gerçekten o da çok iyi mücadele etti.
Öncelikle rakip takım çok centilmendi.
Kaçıncı?
Sporun sadece spor değil, bir oyun olduğunu da görmüş olduk.
Yok buldum ya.
Rakip çok teknik kapasitesi yüksekti fakat defansta yer yer tatlı sert futbolumuz yüzünden biraz fazla uzaktan şut vurdular. Onda da kaleciyi tebrik ediyorum.
Eyvallah. Sen ben
İyi maç oldu. Kazandık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Yani bu takım için ki bu takıma takım değil de bir aile, bir ekip. Yani burada futbol aracı, yani futbolu diğer abilerim ki burada daha benden tecrübeli arkadaşlarım, abilerim, hocalarım var. Yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Onlar futbolu benden daha iyi oynuyorlar hatta. Yani bunu da söyleyebilirim. Yani onlar için futbol bir aracı, bir aile, bir ekip, birbirlerine sahip çıkan her yolda yani bir kardeşliği, samimiyeti, sevgiyi, dertlerine ortak olan bir takım. Gerçekten yani birlikteliği inşallah futbolda da devam eder, her alanda da devam eder yani. Ben bunu görüyorum.
Kaptan, son olarak sana sözü vereceğiz. Aslında bu sezon başında Tellioğulları stratejik olarak çok farklı uygulamalar yapıyor. Bir konferans değişikliği, uzun süredir oynadığınız Bakırköy'den Beşiktaş'a geçmeniz. Ardından takımın ana oyuncularını uzun süredir dinlendirip genç yeteneklere tercih etmeniz sezon başında ki kullandığınız tüm genç yetenekler de inanılmaz iş yapıyor diyebiliriz. Kısaca bunları biraz konuşabilir miyiz? Tellioğulları şampiyonluktan sonra neler değişti strateji olarak?
Yani ilk önce Beşiktaş konferansından girmemizin nedeni biz sadece o stratejik olarak yaptığımız hamle sadece playoff'lardaki o çekişmeli, o bazen yer yer sertliklere varan ya da
Haftada 3 maç.
karşılıklı atışmalara dayanan şeylerden uzak kalmaktı. Belki haftada 2-3 maça çıkarmak zorunda kaldığımız anlar oldu. Sadece o işlerden uzak kalmak için biz Beşiktaş konferansını seçtik. İstedik ki rahat rahat her hafta maçımızı yapalım. O zaman da stratejimiz vardı. Sadece dediğimiz gibi playoff'un o stresinden ve o maç yoğunluğundan sadece belki biraz uzak kalmak, biraz da kafamızın rahat buralara gelmek için böyle bir hamle yaptık. Başka hiçbir nedeni yok. Zaten eninde sonunda şampiyon olmak istiyorsan en iyi takımı yenmek zorundasın sana karşı. İkincisi genç yeteneklerimiz dediğimiz gibi bizde az kadro yedek kadro yok. Her zaman aynısını söyledik. 25-30 kişilik bir kadroyuz. Bugün bu genç arkadaşlarımız oynar. Yarın diğer tecrübeli arkadaşlarımız oynar. Gün gelir karma yapıp oynarız. Dediğimiz gibi 25-30 kişi olduktan sonra her gelen arkadaş bizim için aynı değerde. Buradan özellikle iki Sinan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Onur'a çok teşekkür ediyorum. Bugün yalnız bırakmadılar. Bu ekibin parçası olduğunu gösterdiler. Bundan sonra da inşallah hep beraber bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Çok ufak bir parantez açayım. Bizim her zaman onu söylüyoruz. Defalarca da söyleyeceğiz. Bizim herkesi yeneceğiz. Burada bizi yenen yok. Burası bir şampiyon olmaya geleceğiz diye bizim hiçbir zaman iddiamız olmadı. Biz buraya arkadaşlarımıza keyif almaya geldik. Biz yeri geldik de yenildik, yeri geldik de yendik. Ama hiç büyük laflar, kendimizden büyük laflar etmedik. Kazanırız, kaybederiz problem değil. Şampiyon olurken de her maç sonrası bunu dedik. Bir sonraki maç yeniliriz hiç problem değil. Önemli olan burada keyif almak, sakatlık olmaması. Birimizin tırnağının acıması bile hiçbir şampiyonluktan daha değerli değil bizim için. Bunun bilincinde olan takımları bekliyoruz. Rakip de böyle bir takımdı. Çok teşekkür ediyoruz. Bunun gibi takımları bekliyoruz arkadaşlar.
Bravo.
Peki bir teşekkür herhalde. Bugün gene yalnız bırakmayarak maçı.
Taner'e ayrı bir tekrar buradan parantez açalım.
Çok şükür uzun demeyeyim de bir ay önce izlemiştim bir maçını. Çok kötülerdi gerçekten. Üstüne koymuşlar. Böyle devam etmelerini temenni ediyorum. Abim de iki güzel gol atarak gözlerimin pasını sildi. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Haftaya 11-12.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Sağ olun.